Merhaba arkadaşlar. Bu orta kümesimizde artık saso kalmadı. Ee, atakslar duruyor. Ataksların normalde köşede kümesleri var. Onları oraya alacağım. Civcivleri de artık e, buraya taşıyacağım seradan. Yani seradan tel koydum. Telden çıkıp serayı alt üst ettiler. Annem çok kızdı. Şimdi burayı bir temizleyip bir de dezenfekte edeceğim. Normal dezenfekte şey, madde de var. Artı dezenfekteli boya e, badana yapacağız. Onu da ayrıyeten nasıl yapılıyor, nasıl yaptığımızı onu da videosunu videomuzun içinde onu da göreceksiniz. Öncelikle şunları bir kaldırayım. Bunları artık burada tutmayacağım. İri, geniş gözlü e, altlıkları. Dar gözlüğü buraya getiririm. Kümesi yine aynı şekilde buraya getireceğim. E, ısıtmalı kümesi civcivlerin kullandığım. Geceleri yine içine kapı açık vaziyette isteyen girsin, isteyen girmesin. Onu da yaparım. Onu da videomuzun ilerleyen kısımlarında gösteririz inşallah. Evet arkadaşlar, temizliği yaptım. Ee, sadece şu an temizledim, süpürdüm. Yani bütün pisliği yapan sasolarmış arkadaş. Çok iyi, çok e, otomatikman çıkarıyorlar tabi. Hem biraz da ishal gibilerdi. Öyle olunca cıvık, dışkıları cıvık oluyordu. Şimdi çok şükür gayet güzel, temiz bir vaziyete getirdik. Ee, durum bu. Size dezenfekte yaptığım zaman o yaparken onları da ayrıyeten gösteririm. Şimdilik durum budur arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Civcivleri yine dışarı saldık. Biraz hasıl da verdim. Güneşleniyorlar, yatıyorlar. Ee, şurada biraz solucan çıkmıştı. Solucanları alıp kaçıyorlar, kovalıyorlar birbirlerini. Bakalım. Gel bakalım. Ha işte oradan kapıdan geçip de sonra tel örgünün orada kalırsın. Artık seradan çadırı söktük. Çadır burada. Ee, kümeslerini de çıkardım, temizledim. Maşallah. Ee, çok şey çıktı alt tarafından. Alt tablodan bu kadar pislik çıkıyor. İlginç bir şekilde uçan karınca dolu. Her taraf uçan. Kesmişim video çekerken. Her taraf uçan karınca arkadaşlar. Şunlar hep uçan karınca, görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, felaket bir uçan karınca şeyi var. Normal karınca hiç görmedim ama uçan karınca dolu.
Lan serçeler gidin lan. Evet. Şimdi bugün <coughs> kümesi alacağım İnşallah. Ee, bu kazların ki işte dezenfekte badanası yapıldıktan sonraki hali. Şu taşlara kadar e, dezenfekte ettim güzelce. Bu bizim lan oğlum girme kızım. Bolluğumuz. Evet. Şu boyanmış halini gösterememiştik. Onu gösterelim. İşte bunlar da çıkacağız diye bekliyorlar tavuklar dışarıda. Evet. Ee, dezenfekte edilmiş. Dezenfekte badanası yapılmış. Son hali böyle. Şimdi öncelikle şu kümesi bir yerleştireyim. Şunları yerleştireyim. Ona göre ızgaraları yerleştireceğim. Şu geçme geçeceğim yere ızgara koymayacağım. Çünkü o küçük olanlar dandik. Çok dandik olduğu için de yem mem vermeye girdiğinizde kırar. Yani şu giriş kısmında bir yer ayağı boş bırakmam lazım. Diğer yerler yine aynı şekilde plastikle inşallah kapatmış olacağız. Şöyle üstüne çıkmaları için bir tünek burada var. Bir tane de normal e, kendi kümeslerindekini koyacağım. İki tane. Bunlar seviyor yükseği. Artık e, ışık, elektrik, ısık, ışık demeyelim. Çünkü ışık yakmıyoruz. Isıtıcı ampul çalışıyor. Onu da yakmayacağım artık. Kendiliğinden kümes dursun, açık kalsın, girerlerse girsin. Şöyle bir incelersem şu ibikli horozu, horoz diye düşünüyorum. Şu bir tane arkası kafası bir tarafı olan ikinci horoz olması lazım. Burada horoz yok. Şu horoza benziyor. <coughs> Başka şu yine aynı şekilde horoz gibi. Şundan sonra şu beyazlı bir bayağı büyük maşallah. O horoza benziyor. Şu arkadaki, en arkadaki sarı horoz olabilir. Etlik cinsi. Ee, paçalı vardı. Paçalı da horoza benziyor. Nerede o paçalı? Ha, bir tane ilginç bir tane var. Şunun ne olduğunu anlayamadım. Yani horozu da nasıl bir horoz onu çözemedim. Horoza benziyor. Bakın kafasında da şey var. İbikli gibi. Tepe tepe var. Tüy. <laughs> Naylonda. Böyle. Bu ıı, nerede o? Kuyruğu paçalı olan, şey ben kuyruğu demişim. <laughs> Bacağı paçalı olan vatandaş. Ha, şurada bak. Tamam, şu işte. Arkadaş herkesin tüyünü yiyor ya. Öyle böyle değil. Önüne bulana tüylerine yapışıyor. Milletin tüylerine yapışır vaziyette herkesten tüy koparır. Ha sen ne var? Sen ne yapıyorsun beni? Ha?
Evet, burada güneşleniyorlar. Güzel güzel duruyorlar maşallah. He, bazıları bacaklarından belli zaten. Etlikleri maşallah iri yarı. Şu beyaz herhalde. Hop, ne oluyor? Sıkıştırmayın lan birbirinizi. Koca yer arasına sattım sen şeye giriyorlar diye hiç yer yok gibi. Heh, bunlar da burada. Ha, siz Ligorinler. Babaları Ligorin herhalde. Oğlum siz ne yapıyorsunuz buraya? Niye girdiniz? Gözden uzak olursanız gönülden de olursunuz. Gözden uzak olmayın. Hadi geçin bakayım. Hadi geç. Çıkın oradan. Çıkın. Çıkın bakayım. Çıkınlar. Çıkın. Baby çıkınlar. Çıkın baby çıkın. Şşt, oraya sakın geçme. Vallahi alimallah gaz bir yakalarsa feleğin şaşar. Ne olduğunu anlayamazsın. O paçalının tüyü olmasına da benzemez o. Evet. Ya şuraya şey yapsınlar diye kazdım ama pek de olmadı. Kuru olsa daha iyi olabilir demek ki bu şey için. Şöyle toprak banyosu yapmaları için. Seraya soksam şuradakini olabilir aslında ama güneş aslında ya. Şuraya da yemlerini ıslattım, karıştırdım. Ay, üzerine çıkıyorlar. İşte eziyorlar. Hadi bakayım. Buna mermer tozu ve diyotom toprağa kattım. Bazılarında sanki iç parazit var gibi geldi. Böyle şeyleri dışkılarında ay şöyle yapalım ki almaları kolay olsun ha. Hadi bakayım. Hı. Evet. Evet. Evet evet. Afiyet olsun. Yen. Yen. Yen gari. Allah Allah ya Rabbi. Tırıt tırıt tırıt. Şimdi bunu hallettik. Burası tamam. Böyle güneşleniyorlar ama tabii beklemek lazım. Atmaca mıdır, şahin midir? Ortalıkta geziyor vallahi. Tavuklara falan almaya çalışıyordu zamanında. Ki onlara bir şey yapamadı ama bunları götürür. Bunlar ufak. Aferin. Güzelin. Güzelin, güzelin. Bir tane şu ee, nerede o? Şu muydu ya? Şunlardan benzeyenlerden de hafif bir böyle tüyü kabartıyor gibi şey gibi sıkıntısı var gibi de anlayamadım.
Onun ilaç da vermek istemiyorum şimdi hiçbir şekilde. Antibiyotik antibiyotik verip de şey yapmayalım. Ee, şu şeylerle iç parazit falan varsa onlar temizlenir inşallah. Bakacağız artık. Göreceğiz. Şimdilik durum bu. Civcivlerimizden haberler böyle. Ben kapatmışım, hiç farkında değilim şey yapıyorum derken. Ne zaman kapattım, nasıl kapattım onu da bilmiyorum. Nerede kapattım bilmiyorum. Kümeslerini aldığım zaman bir de ki yeni kümeslerinden ekstra bir görüntü aktarırız. Ama şu paça, ha, ikinci paçalıyı buldum arkadaşlar. Şu vatandaş çok az bir paça kalmış. Evet, şu. Görüyor musunuz? Yaklaşıyoruz. Göster bir paçalarını. Hadi bakayım. Hadi gel buraya. Bakın çok az. Çok az paçalarında tüy var. Tabii diğeri gibi değil. Ee, hop hop hop. Allah'ım ya Rabbim. Milletin göçünü başını şey yapmayın. Yemeyin. Şunlar işte köy tavukları gibi olanlar. Bu et şeyler hariç. Onların bak ana lan ona. Şşş, ne yapıyorsun lan? Adamın şeyini kanattı ya. Gözümün önünde kanattı hem de. Kulağını çekerim senin. Kulağını çekerim. Ha, beni kızdırma. Şahin şey gibi bakıyor. Horoz baba. Sahip çık lan. Burada da bir tanesinde salla başka bir şey var. Ee, şimdi evet, civcivlerimiz yeni mekanlarına transfer oldular. Çok zor şartlarda yakalaya yakalaya getirdim. Bayağı uğraştırdı. Şimdi onların eski tüneğini de koyabiliriz aslında ama koyacak yer. Tüneğini de koyalım. Yemlik ayarlayacağım. Daha doğrusu vardı da temizliğini dezenfekte edeceğim. Heh. Şimdi geri koysunlar bakalım. Hoppa. İşte şu baş gibi olan, kafası şu olan vatandaş bu, bak şöyle biraz sıkıntılı ama yine iyi. Bunlar böyle. Yine bunu koydum artık ama ısıtıcıyı çalıştırmayacağım. Isıtıcı ampulü koymayacağım artık. Yemlerini yesinler bakalım şimdilik. <clears throat> Başka bir şey vermeyeyim. Onları yesinler. Şuraları geçecek şekilde boşluk bıraktım. Yani altlık koymadım. Bu altlıklar sağlam değil çünkü. Aslında bunlar bayağı da büyümüşler. Ben daha şöyle e, dar altlık olsun gibi düşünmüştüm ama Elimde olsa iki santim ikiye ikilik göz aralığı olan altlık, o bile rahatlıkla bunlara olacakmış yani. Ayaklar maşallah, baksanıza. Hele şu vatandaşın et, etlikler öyle iri yarı zaten. Diğerleri için de aynı şey geçerli. <clears throat> Bunlardan bir on metrekare daha aldırmak lazım. En azından dursun bakalım. <clears throat> Yazın getirsinler. Evet. <clears throat> Ee, şöyle. Hmm, güneşleniyorlar. Ey, burası iyi oldu ya. Hava havadar. Şu kenarlardan arkayı da dolanacak şekilde şey yaptım. Arkayı boş bıraktım. Şimdi bir şey olur bir şey olur, sıkışır kalırlar ondan sonra. Gerek yok. Alternatif çıkış olsun. Aman Allah'ım yarabbim. Buna şu kişiye bak. Yatarak yiyor. Yatarak yemek. Uzanıp şişişi. Öyle. <laughs> Tüyler yemeyin lan. Evet. İyi maşallah. Güzel. Güzel güzel güzel. Şuraya sulu, şu, şuradaki suluğu getireceğim. Yemlik var büyük. Onu su doldurmuştum içini temizlemek için. Onu bir çamaşır suyuyla bir dezenfekte eder. Ondan sonra onu da koyarız. Tam şu boşluğa gelecek şekilde. En azından döktükleri zaman alttan yemeleri işte yiyebilirler dökülenleri. Yine öyle bir durumumuz olur. Durum bu. Vatandaşları nihayet yeni yerlerine çok şükür getirdik artık. Hayırlısı. Hadi bakalım. Kendi sağlıcakla kalın inşallah, tamam mı? Güzel güzel büyüyün burada. Kazlar geldi. Ee, yumurtlayacak vatandaş. Beni kandırdı. Sonrası kandırma değil de. Yumurtlayacağım diye şey yapıyordu. Açıverdim. Gezmeye kalktı. Strese giriyor herhalde. Bunlar bağırınca dışarıda. Şunları ördeklere yaptık. Küveti, şey küvet demişim, leğeni. Kazlar onlardan önce davranıyor. Gerçi ördek yıkandı demin de. Geri yıkandı. Ee, hadi bakalım kazlar. Evet. Civcivlerimizin de yeni yeri böyle. Bir burası kaldı. Dezenfekte badanası yapmadım. Şunları da altlıkları çıkarıp bir de onları yıkayıp yani temizlik yapmak lazım da. Bugün olmaz. Bugün zor. Ama yarına ayarlayabilir miyim? Bakalım artık. Evet. Durum bu.
Evet, kümesin son hali. Allah'ım ya Rabbim, hiç yok, çıkacak yer yok. Sulukları böyle büyük suluğu koydum. Eski sasoları kullandım. Yine aynı şekilde büyük yemliği koydum. Tabi yemlik ilk getirdiğimde savaş çıktı. Sığmadılar. İkinciyi getirdim artık. Aslında ikinciye gerek yok. Çünkü e, sürekli önlerinde olacak. Kapıda, kapıda açık olacağı için. Gece de kapatmayacağım bundan sonra. Değil mi? Değil mi çocuklar? Yeni yeriniz nasıl, alıştınız mı? Bak tünekte de şey var. Perdelerini kapatırız. Böyle dururlar. İnşallah güzel olur. Dur dur. Arada da sizi çıkartırım, tamam mı? Şimdilik olmaz ama yani tavuklar yokken sizi de çıkartacağız. Yoksa hepimiz beraber olmaz. Maşallah tünemekte de sıkıntı yok. Tünüyorlar. Evet. Bunlar da hasbinallah. Ben gari kalk yatın lan. Bunlara, ördeklere bir su getireyim de. Ondan sonra lazım. Bu iş bitsin. Peşrev yapıyorlar. Peşrev. Güreşçiler. Hoppa.